Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün 26 Haziran. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Avrupa Konseyi'nin desteklediği yeni bir girişimle Rus liderlerin uluslararası hukuka aykırı eylemlerinden dolayı yargılanmasının önünü açmayı hedefliyor. Özellikle Ukrayna'nın işgalinden bu yana işlenen savaş suçları ve insan hakları ihlalleri göz önüne alındığında bu adım uluslararası toplum tarafından önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. Yeni kurulacak özel mahkeme, mevcut Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin UCM yetki sınırlarını aşan vakalara odaklanacak ve bu sayede Rusya'nın siyasi ve askeri liderlerini doğrudan hedef alabilecek. Avrupa Konseyi'nin desteğiyle bu mahkemenin hem siyasi meşruiyeti hem de hukuki altyapısı güçlendirilmiş olacak. Zelenski'nin çağrısıyla gündeme gelen bu girişim, Avrupa'nın insan hakları ilkelerine bağlılığının da bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Öte yandan Rusya'nın bu süreci tanımayacağı ve çeşitli diplomatik karşılıklar vereceği öngörülüyor. Ancak Ukrayna ve müttefikleri cezasızlık kültürüne karşı güçlü bir duruş sergilemekte kararlı. Bu mahkemenin hayata geçmesi halinde uluslararası adalet sistemine olan güven yeniden inşa edilebilir. İran Savunma Bakanı'nın İsrail ile son dönemde yaşanan gerginliklerin ardından Çin'e gerçekleştirdiği ziyaret, bölgedeki diplomatik ve askeri dengeler açısından dikkat çekici bir gelişme olarak öne çıkıyor. Bu ziyaret, İran'ın uluslararası platformda yeni müttefikler ve stratejik ortaklıklar arayışında olduğunu gösteriyor. Çin'in Orta Doğu'daki artan etkisi ve İran'a yönelik yaptırımların hafifletilmesi için izlediği diplomatik rota bu ziyaretin önemini artırıyor. Ayrıca iki ülkenin savunma ve güvenlik alanında işbirliği potansiyelinin masaya yatırılması bölgedeki güç dengelerini yeniden şekillendirebilir. İran açısından bu ziyaret, İsrail'le olan gerilimi dengelemek ve Çin'in desteğini alarak Batı'ya karşı daha güçlü bir pozisyon almak için stratejik bir hamle niteliği taşıyor. Çin içinse bu ziyaret, enerji güvenliği ve jeopolitik nüfuzunu artırmak adına önemli bir fırsat sunuyor. Görüşmelerin içeriğinde muhtemelen askeri teknoloji transferleri, ortak tatbikatlar ve bölgesel güvenlik konuları da yer alıyor. Bu temas, hem İran'ın dış politika açılımlarının bir parçası olarak hem de Çin'in küresel stratejisinin bir ayağı olarak değerlendirilebilir.
Avrupa Birliği'nin tarihsel olarak en güçlü itici gücü olan Almanya ve Fransa arasındaki işbirliği son dönemde Merzcron adı altında yeniden güç kazanıyor. Bu ifade Almanya'nın Hristiyan Demokrat lideri Friedrich Merz ile Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un işbirliğini simgeliyor ve iki ülkenin AB içinde yeniden koordineli hareket etmeye başladığına işaret ediyor. Geçmişte Merkel-Macron döneminde görülen uyumun ardından yaşanan durağanlık, şimdi yeni bir sinerjiyle yerini stratejik yakınlaşmaya bırakıyor. Ekonomik entegrasyon, savunma politikaları ve göç yönetimi gibi konularda ortak pozisyonların belirlenmesi, bu ittifakın AB'nin geleceği açısından belirleyici bir rol oynayabileceğini gösteriyor. Özellikle Avrupa Parlamentosu seçimleri öncesinde Merz ve Macron'un birlikte verdiği mesajlar, AB içinde sağ-sol dengeyi kuran yapıcı bir eksen oluştuğunu ortaya koyuyor. Bu yeni Fransız-Alman sinerjisi, Brexit sonrası oluş boşluğunun doldurulmasına da yardımcı olabilir. İki ülkenin birlikte hareket etmesi, Avrupa'nın ortak savunma girişimleri, dijital dönüşüm projeleri ve enerji politikalarında daha tutarlı ve etkili adımlar atmasını sağlayabilir. ABD ekonomisi, yılın ilk çeyreğinde beklenenden daha düşük bir büyüme performansı sergileyerek piyasalarda şaşkınlık yarattı. Gayri safi yurt içi hasıla, GSYİH, tüketicilerin hizmetler ve seyahat gibi alanlardaki harcamalarını kısması nedeniyle aşağı yönlü revize edildi. Bu durum, enflasyonla mücadele eden Amerikan hane halklarının harcama davranışlarındaki değişimi açıkça ortaya koyuyor. Federal Rezerv'in sıkı para politikaları, yüksek faiz oranları ve enflasyona karşı alınan önlemler, tüketicilerin satın alma gücünü zayıflatmış durumda. Ayrıca seyahat ve eğlence gibi isteğe bağlı harcamaların azalması, pandemi sonrası toparlanma sürecinin ivme kaybettiğine işaret ediyor. Ekonomik büyümenin revize edilmesi, yatırımcıların da risk algısını etkilerken Fed'in faiz politikası üzerindeki baskıyı artırıyor. Bu gelişme aynı zamanda 2024 yılının geri kalanı için ekonomik tahminlerin daha temkinli yapılmasına neden olabilir. Tüm bunlar, ABD ekonomisinin dayanıklılığına dair soru işaretleri yaratırken, politika yapıcılar için tüketici güveni ve harcama eğilimlerini yeniden canlandırmak öncelikli bir mesele haline geliyor. Avrupa Birliği, Donald Trump'ın gümrük vergisi dalgasına karşı önlemlerini sıkılaştırıyor. ABD ile yaşanabilecek olası ticari gerilimleri önceden öngörerek stratejik bir hamle yapan AB, otomotiv ve çelik gibi sektörleri özellikle ön plana alıyor.
Trump'ın başkanlığı döneminde uygulamaya koyduğu korumacı ticaret politikalarının Avrupa sanayisi üzerindeki etkisi hala tazeyken Brüksel yönetimi bu kez hazırlıksız yakalanmak istemiyor. Bu doğrultuda AB Komisyonu hem iç pazarı güçlendirme yönünde adımlar atıyor hem de alternatif ticaret ortaklıklarını çeşitlendirmeye çalışıyor. Asya ve Latin Amerika ile imzalanan yeni ticaret anlaşmaları ve tedarik zincirlerinin yeniden yapılandırılması gibi önlemler bir anlamda ABD merkezli riskleri dengelemeye yönelik. Ayrıca AB'nin dijital ve yeşil dönüşüm odaklı yatırımlarını hızlandırması da ekonomik direnci artırma stratejisinin bir parçası. Tüm bu adımlar, AB'nin küresel ekonomik rekabet gücünü koruma ve jeopolitik bağımsızlığını güçlendirme amacı taşıyor. Washington-Brüksel hattındaki olası bir kriz sadece ekonomik değil, siyasi etkiler de doğurabileceği için bu hazırlıklar kritik önemde. Tesla'da uzun yıllardır üst düzey görevlerde bulunan ve Elon Musk'a yakınlığıyla bilinen Rohan Afşar'ın şirketten ayrılması, Tesla'nın yönetim kadrosunda dikkat çeken bir değişimi işaret ediyor. Afşar, yalnızca bir yönetici değil, aynı zamanda Musk'ın stratejik vizyonlarını şekillendirmede etkili olmuş bir figürdü. Bu ayrılış, şirket içinde daha geniş çaplı bir yeniden yapılanma sürecinin parçası olarak görülüyor. Tesla son yıllarda hızlı büyüme yaşarken, bu büyümeyi sürdürülebilir kılmak adına yönetim yapısında yenilikler yapmak zorunda kalmış durumda. Afşar'ın ayrılığı, yatırımcılar tarafından hem riskli hem de fırsat içeren bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Zira onun yerini alacak ismin nasıl bir liderlik tarzı benimseyeceği, Tesla'nın özellikle yeni pazarlara açılma ve yapay zeka temelli otonom sürüş teknolojilerindeki ilerlemesini doğrudan etkileyebilir. Ayrıca bu tür üst düzey ayrılıklar, şirket kültürü ve istikrarı konusunda da soru işaretleri doğurabiliyor. Elon Musk'ın zaman zaman şirket içinde uyguladığı agresif değişim politikaları bu tür kopmaların arkasında yatan temel nedenlerden biri olabilir. Bu gelişme, Tesla'nın geleceği üzerinde uzun vadeli etkiler bırakabilir. Grafikte görülen spot altın fiyatı son dönemde dalgalı bir seyir izlese de 3300 dolar civarında dengelenmiş durumda. MACD göstergesi negatif bölgede ve sinyal çizgisi altında, bu da kısa vadeli momentumun zayıf olduğunu gösteriyor. Histogram çubuklarının küçülmesi satıcılı baskının azaldığını ancak net bir toparlanma sinyali oluşmadığını ifade eder. RSI göstergesi ise 43 seviyesinde, yani ne aşırı alımda ne de aşırı satımda.
Bu durum piyasanın kararsız bir görünüm sergilediğini destekliyor. Yatay hareketin hakim olduğu bu ortamda yukarı yönlü hareketin ivme kazanabilmesi için 3350 dolar üzerindeki kapanışların takip edilmesi gerekebilir. Aşağıda ise 3280 ve 3250 dolar seviyeleri destek olarak izlenebilir. Genel yapı itibarıyla altın fiyatı kısa vadede yön arayışında ve yatay bant içinde sıkışmış durumda. Piyasada yeni bir yön tayini için hacim artışı ve göstergelerde net kırılmalar beklenmelidir. BIST 100 grafiği, özellikle Mart ayında yaşanan sert düşüşten sonra toparlanma çabalarının sınırlı kaldığını ve 9300 puan civarında dalgalandığını gösteriyor. MACD göstergesi negatif bölgede ve sinyal çizgisiyle arasında bir ayrışma mevcut. Bu da kısa vadede baskının devam ettiğini işaret ediyor. Histogram çubuklarının zayıf pozitif bölgede seyretmesi, piyasanın yön tayininde kararsız olduğunu gösteriyor. RSI değeri 45 ve 55 ile nötr bölgeye yakın, bu da aşırı satış ya da alım baskısının olmadığını ve yeni yön arayışının sürdüğünü ima ediyor. Endeksin tekrar yukarı yönlü bir hareket başlatabilmesi için 9500 ve üzerindeki kapanışlar önemli olabilir. Ancak aşağı yönlü risklerde 9200 ve 9000 puan seviyeleri destek olarak izlenmeli. Genel görünümde yatay negatif eğilim sürerken teknik göstergeler net bir toparlanma sinyali vermekten uzak. Bitcoin fiyatı Haziran ayında yaşadığı dalgalı seyrin ardından 106.900 dolar civarında dengelenmiş durumda. MACD göstergesi sıfır çizgisine yakın ama pozitif bölgede, bu da fiyatın yukarı yönlü momentum denemeleri yaptığını ancak kararsız kaldığını gösteriyor. MACD histogramı pozitif ve sinyal çizgisi yukarı yönde kesilmiş, bu kısa vadeli alım sinyali olabilir. RSI göstergesi ise 63-61 seviyesinde, bu da piyasada aşırı alım bölgesine yaklaşıldığını gösteriyor. Eğer fiyat bu seviyelerde tutunamazsa kar satışları gündeme gelebilir. 108 bin dolar üzeri kalıcılık sağlanabilirse yukarı yönlü hareket güç kazanabilir. Ancak aşağı yönlü düzeltmelerde 104 bin ve 101 bin dolar seviyeleri ilk önemli destekler olacaktır. Genel teknik yapı pozitif görünse de RSI'nin yüksekliği dikkatli olunması gerektiğine işaret ediyor. Momentum var ancak sürdürülebilirliği için hacim desteği şart.
Nasdaq 100 endeksi 2025 yılının ilk yarısında güçlü bir toparlanma süreci geçirmiş ve son dönemde tarihi zirve seviyelerine yakın fiyatlanıyor. MACD göstergesi pozitif bölgede ve sinyal çizgisinin üzerinde, bu durum güçlü yukarı yönlü momentumu destekliyor. Histogram çubukları artış eğiliminde, bu da alım ivmesinin korunduğuna işaret ediyor. RSI göstergesi 75-78 seviyesinde, bu da aşırı alım bölgesine geçildiğini ve kısa vadeli düzeltme ihtimalinin gündeme gelebileceğini gösteriyor. Teknik olarak fiyatın güçlü bir yükseliş trendi içinde olduğu net bir şekilde gözlemleniyor. Ancak RSI'nin yüksekliği dikkatli olunması gerektiğini, olası kar realizasyonlarının fiyatı kısa vadeli olarak aşağı çekebileceğini ifade ediyor. 22.000 seviyesi psikolojik destek olarak izlenebilirken, yukarıda direnç bölgesi olarak yeni zirveler takip edilecek. Genel yapı pozitif ama düzeltme ihtimali göz ardı edilmemeli. Zenginlik ve mali özgürlük yalnızca yüksek gelir elde etmekten ibaret değildir. Asıl mesele parayla kurulan ilişkiyi kökten dönüştürmek, harcama alışkanlıklarını sorgulamak ve uzun vadeli finansal hedefler doğrultusunda bilinçli kararlar alabilmektir. Pek çok insan hayatı boyunca para için çalışırken, zenginliğe ulaşanlar paranın kendileri için çalışmasını sağlar. Bu farkındalık zihinsel bir dönüşümle başlar. Finansal başarı genellikle dışarıdan fark edilmeyen alışkanlıkların, değerlerin ve seçimlerin sonucudur. Zengin insanlar çoğu zaman sade bir yaşam sürerken gelirlerinin önemli bir kısmını yatırıma yönlendirir. Statü göstergesi tüketim yerine sermaye birikimi önceliklidir. Maddi refah gösterişli harcamalardan değil, mali disiplin ve stratejik planlamadan doğar. İlk adım, bireyin mevcut mali durumunu dürüstçe değerlendirmesidir. Nereye para harcandığını anlamak, görünmeyen sızıntıları tespit etmek ve bütçeyi kontrol altına almak finansal farkındalığın temelidir. Her harcama bir tercihtir. Bu tercihler zamanla alışkanlık halini alır ve kişinin geleceğini şekillendirir. Bu nedenle gelir ne kadar yüksek olursa olsun, kontrolsüz harcamalar ve borçlanma kültürü finansal özgürlüğün önündeki en büyük engeldir. Finansal okuryazarlık bu sürecin yapı taşıdır. Tasarruf, yatırım, bileşik faiz, nakit akışı gibi temel kavramları öğrenmek, bireyin ekonomik kararlarını bilinçle almasını sağlar. Bu bilgi sayesinde kişi sadece bugünü değil, geleceğini de şekillendirme gücünü eline alır.
Zenginlik bir şans değil, sürdürülebilir bir stratejidir. Kazanç ne olursa olsun, gelirin bir kısmını kenara ayırmak ve bu birikimi gelir getiren varlıklara dönüştürmek esastır. Bu, kişinin aktif gelirinden bağımsız bir şekilde zenginliğini artırmasını sağlar. Yatırım sadece hisse senetlerine değil, gayrimenkul, kendi işini kurma veya yeteneklerini geliştirerek değer üretme şeklinde de olabilir. Önemli olan, tüketici olmaktan üretici olmaya geçmektir. Borç, akıllıca yönetilmediğinde en büyük finansal tuzaklardan biri olabilir. Tüketim için alınan borçlar geleceği ipotek altına alırken, üretken yatırımlar için kullanılan borçlar zenginliğe giden yolu açabilir. Bu farkı anlamak ve borcu bir araç olarak stratejik şekilde kullanmak gerekir. Finansal özgürlük, başkalarının doğrularıyla değil, kendi değerleriyle uyumlu bir hayat kurmak demektir. Bu da kişisel hedeflerin netleşmesiyle başlar. Zenginlik herkes için aynı anlama gelmez. Kimi için dünyayı gezmek, kimi için emekli olmadan önce kendi işini kurmak, kimi içinse çocuklarına güçlü bir miras bırakmak olabilir. Dolayısıyla para sadece bir araçtır. Asıl önemli olan onunla ne yapmak istediğinizdir. Para hakkında konuşmak ya da düşünmek çoğu zaman tabu olarak görülür. Ancak sağlıklı bir mali gelecek için bu konularla yüzleşmek şarttır. Hayatın farklı evrelerinde farklı stratejiler gerekebilir, fakat temel prensipler evrenseldir. Gelirden fazlasını harcamamak, tasarruf etmek, bilinçli yatırım yapmak ve finansal hedeflere sadık kalmak. Özetle, zenginlik dışsal göstergelerle değil, içsel disiplinle inşa edilir. Gerçek mali başarı, net değerinizin artması, finansal stresin azalması ve en önemlisi paranın sizin için çalıştığı bir yaşam tarzı kurabilmenizdir. Bu da sürekli öğrenmeyi, sabırlı olmayı ve alışkanlıklarınızı bilinçle yönetmeyi gerektirir. Parayı bir araç olarak görüp, hayatınızı onun etrafında değil, onun sayesinde şekillendirdiğinizde gerçek zenginlik başlar. İşte 26 Haziran böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.